Dayanışma gecemize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam burada bir araya gelişimiz yalnızca bir konser ya da bir şiir gecesi için değil. Bu akşam burada dayanışmanın gücüne, dostluğun iyileştirici etkisine ve kolektif umudun hayatı güzelleştiren bir şeye dönüşebileceğine olan inancımız için bir aradayız. Üyemiz Şaziye Demirkeysan, omurilik felci nedeniyle günlük yaşamda ciddi güçlükler yaşayan, hayatını büyük bir mücadeleyle sürdüren bir arkadaşımız. Bu ihtiyaçların, onun bazı acil ihtiyaçlarını karşılamak için bir aradayız. Bu ihtiyaçların karşılanması sadece fiziksel konfor değil, aynı zamanda moral, bağımsızlık ve yaşama sevinci de olacak arkadaşımıza. Bu gece burada olmamız hepimizin ortak değerleri olan emek, eşitlik ve dayanışmaya hepimizin sahip çıktığını gösteriyor. Başta bu etkinliğimiz için bizlere salonunu açan Konuksever Cemevi'ne, sahneyi paylaştığımız Grup Anka'ya, şiirleriyle duygularımıza ses verecek olan dostlarımız, tiyatro sanatçısı Fatih Özseçen'e, emekli üyemiz Burcu Gürbüz'e, üyemiz Mustafa Ayaz'a, sürecin görünmeyen tüm emekçilerine ve katkı sunan herkese gönülden teşekkür ederiz. Etkinliğe bilet alarak katkı sunan dostlarımızın desteği de çok kıymetli. E, bu gece ailenin bizden e, beklediği desteği e, büyük ölçüde karşılamış bulunuyoruz. O anlamda da burada az olabiliriz ama e, bizimle birlikte olan birçok arkadaşımız da bilet alarak etkinliğimize destek oldu. Hedefimize ulaştığımız için de ayrıca mutluyuz bu gece. Bir dostumuzun yolunu biraz daha aydınlatmak, yükünü biraz hafifletmek ve umudu çoğaltmak için bu bir araya geldik. Hepinize yürekten tekrar teşekkür ediyorum. Grup e, şimdi müziğin, şiirin ve dostluğun sesiyle buluşma vakti. Sahneyi bizlere umut ve direnç ezgileriyle güç verecek olan Grup Anka'ya bırakıyoruz. Aralarda şiirleriyle içimize dokunacak dostlarımız Fatih Özseçen, Burcu Gürbüz, Mustafa Ayaz olacak. Her biri sesiyle bu geceyi unutulmaz kılacak. Hep birlikte dinleyelim.
Sabahın seheri vaktinde Ali'yi gördüm, Ali'yi. Yüzünü dizine sürttü, Ali'yi gördüm, Ali'yi. Ali'yi gördüm, Ali'yi. Ali'yi gördüm, Ali'yi.
Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin. Akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat. Ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarsın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin hemen. Ve adeta mağrur koşarsın sazhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içinde olup deryayı bilmeyen balıktan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende ve açsak, yorgunsak, alkan içindeysek ve hala şarabımızı vermek için eziliyorsak kabahat senin. Demeye dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim.
İz. Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. İzlerime rastlıyorsun. Bıraktıklarıma. Orada, o yolda çekmiştim ruhumu patlatan fitili. Benden savrulan parçalar kurusa da izleri var hala yolun kenarında.
İzini sür yolun. Acının ormanı büyütür insanı. Vakit geniştir, ufuk sandığından daha yakın. Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. Ustası olacaksın içine girdiğin tellerin. Hangi sızıyla titrer içinde, hangi sesle büyür bir aşk? Hangi sesle ölür bileceksin. Ne zamandı bilmiyorum. Yaşadıklarından sana kalan tortu, seni olduğun yere çakan, olduğun yerde fırtına koparan korku. Kendi sarmalında döndün, döndün. Sanma ki daha dönmeyeceksin. Kalsan da bir yer için aslında hep gidiyorsun. Şimdi acının ormanından geçiyorsun. Her şey bir daha kanasa da ne geçtiğin yola ne sana dokunabilirim ben. Geç meleğim. Senin de şarkıların olsun içindeki telleri titreten.
Eyvallah. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyormuşsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosttan meylediyorsun. Etme. Sen yarenler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bizi cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme. Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri şekerle sen bir ediyorsun, etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun sen, mahvediyorsun, etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun, etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla Ne meşk ediyorsun? Etme.
Zulmün sermayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar. Rütbeler, ünvanlar, savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin verme, hayat büyüsün. İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk kalmayı biliriz, bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına.